Evet arkadaşlar, az önce YouTube'daydım ve onun videolarını gördüm. Bak kızım, bizimle uğraşma, başını belaya açarsın. Bunlar iki tane, bunlar iki şeytan. Aynen aynen. Hı hı. Ulan sen video çalarken iyi.
Ben hiç video çalmam.
Bok çalmazsın lan. Komik papağanlar diyor. Gitmiş kedi profili koymuş. Yani gitmiş kedi profili koymuş. Yani kendisi çok yalancı, diyor ki ben hiç video çalmam. Ben hiç video çalmam. Yani açıkçası iyi bir kanal olduğunu söyleyemem. Zaten benim kanalım onun yüzünden kapandı. Bana linç atmış. Bitti oğlum. Bittin oğlum sen. Bittin bittin. Yani valla kötü birisi. Kendisi diyor ki bunların ikisi çok kötü. Herhalde başka bir dil konuşuyor ama acayip kötü konuşuyor yani. Acayip kötü konuşuyor. Neyse. Bye.